Olsun olsun dön.
Hadi bakalım.
Dinlenerek dinlenerek.
Mücahit abi.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaş. Suat arkanda. Çek çek.
Abi bağırmayın bak. Bağırmayın dursun.
Beyler topa dönün, beyler topa dönün sen.
Ya Allah. Haydi çek dedik ya. Bas.
Bağırmayın abi.
Bas. Adamlar da heyecanlandı. Biz heyecanlanıyoruz ya. Çok iyisin Özkan be.
Gel. Çok çekilme. Çok çekilme.
Bir kişi bir kişi bir kişi. Oğlum ne diyorsun? Ters. Ters. Ya. Kaçmasın beyler orada.
İbo sıfır üç mü lan?
Salih gitti. Abi gitti.
üç değil bak.
Çok iyi haydi.
Ona göre.
Senin senin.
He? üç diye plaka yok abi. Sıfır.
Bir daha be.
Hadi hadi. Bir saniye.
Sakin sakin. Adam bağırıyor ayağım diye bir dakika durmuyorsunuz ondan sonra alkışlıyorsunuz ya.
Durduk biz sizin adamınız durmadı.
Sakin arkadaşlar, hakem karar veriyor buna yok.
Arkadaşlar burada ben varım. Aranızda konuşmayın. Faul yorumu yapmayın lütfen.
Hocam, o zaman onlara yorum yap.
Tamam. Konuşmayın karşılıklı istemiyorum.
Tamam Okan abi.
Her şeyde bize yorum yapılıyor.
Son kez uyarıyorum. Kart göstereceğim. Bekle. Aracı açtı. Buradasınız. Öne gelmeyin.
Gökhan abi.
Çok iyi.
Şuraya abi durunca değiştireceğiz.
Sakin sakin sakin. Sağa Özkan.
Gelsin.
Nereye geliyorsun ya?
İbo gel. İbo ceketini çıkar gel. Hoca
Abi oradaydın ya.
İbo ceketini çıkar gel.
Bir kişi gitmeyin ya.
Sol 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 Salih Salih sol.
Sür sür sür.
Özkan gel. Özkan gel Özkan gel.
Ya nereye ya?
Güzel Okan abi güzel hadi hadi.
Okan abi Okan abi.
Gel.
Hadi beyler hadi.
Hocam. Oyuncu işte hoca. Başlattı.
Hadi hadi. Devam et devam et devam et. Oğlum sigara attırdım ya, sigara attırdınız ya.
Alo. Aba!
Bravo.
Gel, gel hocam. Kim çıkıyor? Söyle açıklama.
Kim çıkıyor? Şey, Osman gel Osman.
Bizim kale o tarafa mıydı?
Hadi öne gel. İbo oraya geç. Hey. İbo. Yapış yapış o tarafa git. Sağa git abi sağa git.
Yürü be İbrahim abi bravo.
Sıkıntı yok.
Bak bak bak.
Adam be. Haydi. Haydi aldı. Aldı. Tamam çok iyi. Salih çek çek.
Yok. Yok.
Bas abi bas bas.
Geldi arkandan. Güzel güzel Salih, çok iyi. Salih, bravo Salih. Sol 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 sol.
İbo!
Salih Salih. Bravo. Çok iyisin be.
Buraya geleceğim ya.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi.
Özkan birini kucağına al kanka. Ahmet'i kucağına al. Serdar tek vur. Çok iyi.
Ali top Ali Ali top iste. Ali.
Serdar arkanda arkanda.
Tut. Korner.
Tamam Özkan hadi dön git.
Alim ortaya destek.
Nice. Atla.
Tamam olsun.
Güzel çık.
İbrahim abi, İbrahim abi boşta.
Arka. Salih, Salih sağ var bak.
Hadi hadi.
Güzel beyler, güzel. Moral bozma, gel.
Selim böyle Selim.
Gayet güzel, gel. İbo biraz öne. doksan bire bak. Alim orta yedi, Alim orta yedi.
Hadi beyler hadi. Arkana arkana arkana. Abi al abi al.
Yaklaş, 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 yaklaş. Top geçmesin, yaklaş. Yaklaş.
Sakin.
Hemen geldim.
Çok güzel. Helal. Gel buraya.
Hadi Özkan git. Özkan git. Özkan geldi.
Bas bas.
Özkan.
Ya sen birine basarken basma.
Şimdi garantiye de.